Şimdi yoğun bakım doluluk oranı Urfa'da %100'e yakın. Daha çok böyle boşalan hasta olunca da yerine hemen aynı gün dolmuş oluyor. Yoğun bakım oranı %100'e yakın. Covid için ayrılan yoğun bakımlar için söylüyorum. Aşı oranı düşük. Aşı oranı düşük olma sebeplerinden iki ana sebep var. Bir aşı tereddütü, bir aşı karşıtlığı. Bölgede aşı karşıtlığından daha çok aşı tereddütü yaşanıyor. Özellikle kırsal kesimde, sosyoekonomik durumu düşük bölgelerde daha çok aşı tereddütü yaşanıyor. Bunun birçok sebebi var. Bir güvensizlik sorunu var. İkinci ana sebeplerden biri ana dilde sağlık problemi var. Yani tam ulaşılamıyor. Dili bilmediği için tereddüt yaşıyor. Kaygılarını tam cevaplayamıyor mevcut sağlık sistemi. Bundan kaynaklı. Diğer bir sebep de ulaşım problemi. Ekonomik durumdan dolayı ulaşım problemi. Esasında aile hekimlerinin çoğu şeye kadar gidiyor, yani kırsal kesime gidiyor, toplumsal merkezlere gidiyor ama sonuç itibariyle insanlarda tereddüt, aşı tereddütü olduğu zaman bir yapmamaya meyil daha çok artıyor. Esas problem de bu. Yani aşı oranının düşük olmasının sebebi bu. Aşı tereddüdü olan kişileri ikna etmek daha kolay. Ben hani ana sebepler bir ana dilde sağlık hizmetinin sunulmaması, yetersiz kalması, iki ulaşım, üç sosyoekonomik problemler, diğer bir sebep de güvensizlik ortamı. Hastanelerden ölüm haberleri alıyoruz. Ortalama 15-20 rakamlarını buluyor günlük. Delta varyantı hızlı bir yayılım gösteriyor. Şu an mesela 7-8 tane gebe var Urfa'da entübe yoğun bakımda yatan. Diyarbakır'da geçen gün işte birkaç gebe vefatı yaşandı, gebe anne ölümü yaşandı. Bizim burada ana şeyimiz şu, yani gebelikte aşı olmazsanız hasta olursunuz. Şimdi iki tane seçenek var. Aşı olmazsanız hasta olursunuz. Dolayısıyla aşıyı öneriyoruz. Üçüncü aydan itibaren güvenle aşı yapılabilir. Mutlaka aşı olması gerekiyor. Kendi takip ettiğim gebelerimde de mutlaka öneriyorum.
Mültecilerin aşılanmasıyla ilgili bir problem yok. Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün koordinasyonuyla birlikte hani oranın kendi özgün bir çalışması var. O aşılamalar yapılıyor. Buradaki sorun kayıt dışı mülteci. Şimdi mesela %30'lara varan bir Urfa'da kayıt dışı mülteci var. Kayıt dışı olunca ulaşım problemi dolayısıyla yaşanmış oluyor. Sorun orada. Orada mutlaka eksiklikler vardır. Mutlaka ulaşılamayan, daha çok kırsal alanda yaşayan bir sürü mülteci var. Bunların büyük oranı aşılanmamış. Zaten kayıt dışı olduğu için çok net bir rakam da elde edilemiyor. Ama büyük oranda Urfa'da en ana sorun, yani sağlığı etkileyen ana sorunlardan biri kayıtsız, kayıt dışı mülteci.